Hâce-i Büzürg, Tayangu ve Hacip gibi unvanlar. İslamiyet sonrası Türk devletlerinde önemli idari ve siyasi görevleri ifade eden terimlerdir. Bu unvanlar özellikle Karahanlılar, Gazneliler ve Selçuklular gibi devletlerde devlet yöneticileri ve sultanların yanında önemli roller üstlenen kişilere verilmiştir. Hacip kimdir? Hacip terimi İslam dünyasında ve özellikle Türk devletlerinde hükümdarın en yakın danışmanlarından birine verilen unvandır. Kapıcıbaşı ya da baş kapıcı anlamına gelir ve hükümdarın kapısında duran, onunla görüşecek kişileri belirleyen, saraydaki işleri düzenleyen kişidir. Bu görevleri genellikle devletin en üst bürokratlarından biri olurdu. Yusuf Has Hacib de Has Hacib unvanını taşımış, sultanın danışmanı ve devlet işlerinde etkili bir rol oynamıştır. Hâce-i Büzürg Tayangu kimdir? Hâce-i Büzürg, Büyük Hoca unvanı ya da yine İslam dünyasında ilmi ve idari görevlerde bulunan önemli danışmanlık görevleri üstlenen kişiler için kullanılan bir terimdir. Bu unvana sahip olan kişiler genellikle sultanın danışmanları ya da vezir konumunda olurdu. Tayangu ise eski Türklerde ve İslam sonrası Türk devletlerinde özellikle Karahanlılar döneminde kullanılan bir unvandır. Tayangu, hükümetin üst düzey memurları için kullanılan bir tabirdir ve genellikle danışmanlık, idari işler ya da askeri görevlerle ilgilenen kişilere verilirdi. Bu unvana sahip bir kişinin detaylı biyografisi hakkında çok fazla bilgi olmasa da bu kişilerin devletin idari yapısında büyük rol oynadığı bilinmektedir. Eserler ve etkiler. Hacip, Hâce-i Büzürg ya da Tayangu gibi unvanları taşıyan kişiler genellikle devlet yönetimi, siyaset ve toplum düzeni ile ilgili önemli kararlar alır ya da bunu konularda sultanlara danışmanlık ederdi. Ancak kişisel olarak bu unvanı taşıyan belirli kişilere ait bilinen bağımsız eserler pek fazla yoktur. Bununla birlikte Yusuf Has Hacib gibi kişilerin yazdığı eserler, örneğin Kutadgu Bilig, bu tür danışmanlık ve devlet yönetimi ile ilgili bilgileri içermektedir. Doğum ve ölüm zamanı belirli bir Tayangu ya da Hâce-i Büzürg hakkında doğum ve ölüm tarihleriyle ilgili net bir bilgi yoktur.
Çünkü bu unvanlar birden fazla kişiye verilmiş olabilir.